Altın Saksı kanalından herkese merhaba değerli çiçek sever arkadaşlar. Bugünkü videomda saksı değiştireceğiz. Çiçeklerimizin saksı değişim zamanı geldiğini nereden anlıyoruz onu göreceğiz. Çiçeklerimizi marketlerden veya çiçekçilerden aldığımız zaman hemen saksılarını değiştirmeyelim. Bu yanlış bir davranış olur. İlk önce çiçeklerimizin evimizin hava akımına, sıcaklık ortamına alışması gerekiyor. Daha sonra çiçeğimizi saksıdan çıkarıp kontrol ettiğimizde kökler bu şekilde yuvarlak bir daire oluşturduysa artık köklerin gidecek yeri kalmamıştır ve saksı değişim vakti gelmiştir. Bu yüzden bu çiçeğimizin bugün saksısını değiştireceğiz. Saksı değiştirilirken yapılan en büyük hatalardan biri çiçeğin dibindeki toprağı tamamen dökmektir. Bu yanlıştır. Bunu sakın yapmayın. Kökleri biraz böyle elinizle şu şekilde elinizle böyle biraz ayırın, hareketlendirin ki yeni toprağına adapte olabilsin, dönmeye, bu şekilde dönmeye devam etmesin. Yeni toprağın, yeni saksının içerisinde gelişmeye devam etmesi için bu şekilde kökleri ayırıyoruz. Toprağı kesinlikle ve kesinlikle kendi toprağından tamamen çıkarmıyoruz, yoksa çiçeğimizi öldürebiliriz. Evet, şimdi çiçeğimizi yeni saksıya aldıktan sonra dibine toprak ilave etmeye devam ediyoruz. Saksının dibini tamamen doldurmamışsa şayet toprağı değiştirmeyin. Bir de kökleri kontrol etmek için saksı değiştirecekseniz şayet birkaç gün önceden çiçeğimizi sulamaya bırakalım ki çiçeğimiz mevcut saksıdan daha kolay ve daha rahatlıkla çıkabilsin. Kökleri zarar görmeden saksısını değiştirebilirim arkadaşlar. Bazı çiçekler küçük saksıları sever, bazı çiçekler büyük saksıları sever, bazı çiçekler de köklerinin sıkışmasını sever. Bu barış çiçeğimiz köklerinin sıkışmasından fazla hoşlanmıyor ama çok büyük saksıları da sevmiyor. Sardunyalar büyük saksıları sever. Onları gönül rahatlığıyla büyük saksılara dikerseniz daha iyi boylanır arkadaşlar. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Hep beraber saksı değişimini ne zaman yapacağımızı öğrendik. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.